Doğru bilginin, hızlı işlemin adresi Avrupa Emeklilik Danışma Merkezi'nin katkılarıyla.
Emeklilik ve sosyal güvenlikte çözüm ortağınız Yurtdışı Emeklilik İşlem Merkezi'nin sunduğu Danışma Saati devam ediyor.
Reklam sonrası tekrar birlikteyiz. Reklam öncesi Zülfikar Bey aramıştı. Kendisine ve aynı durumda olan izleyicilerimize şunu söyleyebiliriz. Genelge değişikliğinden önce kişiler Türk vatandaşı olarak askerliğini yapmış dahi olsa şu anda Alman, Fransız veya bir başka ülke vatandaşı ise askerlik borçlanması talebinde bulunduğunda yurt dışında bir başka ülke vatandaşısın diye reddedilmekteydi. Zaman zaman da bu davaya sebebiyet vermekteydi. Ancak Şubat 2014 tarihinde yeni bir düzenleme yapıldı. Bu düzenleme ile birlikte Türk vatandaşı iken askerliğini yapmış olanlar askerlik borçlanma talebinde bulunduğunda davasız olarak askerlik borçlanması yapabileceğini söylediler. Zülfikar Bey'in bu bağlam içerisinde 18 ay yani 540 gün askerliği borçlanması şu anda mevcut. Ne yapabilir? www.hasankarahaliloğlu.com sayfasına girdiğinde askerlik borçlanma formunu ücretsiz olarak döküp ekine varsa elinde terhis belgesi, yoksa yurt dışındaki konsolosluklarımızdan alacağı bir askerlik belgesini ekleyerek borçlanabilir. Askerlik borçlanması hem Türkiye'deki 850 günün üzerine ilave etmesine fayda olur, hem Almanya'ya hizmet bildirildiğinde Almanya kendinde geçmiş gibi değerlendirir. Dahası askerlik borçlanması 2000 yılı öncesi olduğu için emekli aylığını yüksek tutar. İzleyicimizin konumuna baktığımızda 82 başlangıcına göre 47 yaş ve 5150 güne tabi. Mevcut 850 günü var. 540 günde askerliği borçlanıp ilaveten de kendisi Almanya'daki Türk vatandaşı olarak bulunduğu dönemleri borçlandığında, yani 91 ile 2000 yıllarını borçlandığında toplam 4630 gün ödüyor. Halbuki kendisine lazım olan 5150 gün. İki tane yöntem var. Birincisi, şimdilik 4630'un üzerini ileride Türkiye'de isteğe bağlı prim ödeyerek veya çalışarak, İkincisi de ben Almanya'da çalışmaya devam ediyorum diyorsa 3600 güne tamamlaması yeterli olacak. 2750 gün borçlanırsa askerlik dahil olmak üzere ödeyeceği bedel 33.275 TL olur. En erken de 59 yaşında. Erken emeklilik için 5150 güne tamamlamasının zorunlu olduğunu bilmesi gerekir. Hikmet Bey Hollanda'dan aramakta. Hikmet Bey iyi günler efendim.
İyi günler efendim. Ben Rotterdam'dan arıyorum.
Buyurun efendim.
Benim Türkiye'de çalıştığım günler var. 1984 yılında 5. aydan itibaren şu anda 85 yıl 10.
84 yılının 5. ayı mı efendim?
aydan itibaren de Rotterdam'da yaşıyorum.
Hikmet Bey, Hikmet Bey özür dilerim. 1984 yılının 5. ayında mı Türkiye'de çalışmanız var?
Evet, 213 gün çalışmışlığım var Türkiye'de.
Evet. Hollanda'ya ne zaman gittiniz efendim?
1985'te geldim. O yıldan beri de burada devamlı çalışıyorum.
Evet efendim.
Şu andaki yeni yasaya göre ne kadar borçlanma durumumuz var, ne kadar para ödeme?
Askerlik tamam. Hikmet Bey askerlik yaptınız mı efendim?
Ödemeli yaptım 3 hafta, 24 gün yaptım.
Anladım. En son sorum efendim. Doğum tarihiniz, doğum yılınızı rica edeyim efendim.
10.06.1966.
66 doğumlusunuz. Tamamdır efendim.
Evet.
İyi günler diliyorum efendim. Bir defa izleyicimiz 1966 doğumlu. Şu anda zaten yaşı 46, 48. 6. ayda 48 yaşını doldurmuş. 1. 25 yıl sigortalık süresi tamam. 48 yaş tamam. Eksik süremiz nedir? 5225 gündür. Elimizde mevcut izleyicimizin Türkiye'de Hollanda'ya gitmeden önce 213 günü vardı. 5225 güne tamamlayabilmesi için 5012 gün Hollanda'daki süresini borçlanması lazım. Ödeyeceği bedel 60.645 TL'dir. Diğer ülkelerden Hollanda'dan borçlanma talep edeceklerin bir ayrı özelliği var. Şudur. Hollanda sosyal güvenlik sisteminde o ülke sınırları içine girildiğinde herkes sosyal güvenlik şemsiyesi altına alınmış gözüküyor. Çalışan veya çalışmayan. Halbuki Türkiye'deki borçlanma kanunu şunu emrediyor. Yurt dışındaki fiili çalışma süresi, o ülkedeki vergiye kayıtlılık süresi ve meslek odasına kayıtlılık borçlanılmalı dendiğinden, tabi bayanları ayırıyoruz ikamet süresini. O sebeple Hikmet Bey ve aynı konumda olan izleyicilerimiz borçlanma talep ederken SVB kurumundan aldığı hizmet cetveliyle değil, Hollanda'da bulunan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Müşavirliği ve ateşeliklerimiz aracılığıyla alınacak hizmet belgesi tanziminden sonra, yani ayrıştırılmış bir hizmet belgesi olacak. Hangi sürelerde Hollanda'da çalışmış, bu süreleri belirten bir belge ile yurt dışı borçlanma talep dilekçesini doldurması lazım. Tek istisna vardır. Şayet SVB kurumu ayrıştırılmış olarak fiili çalışma süresini gösterir bir belge verirse, o durumda pek tabii ki Hollanda'da bulunan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Müşavirliği ve ateşeliklerine gitmeden de bu belge dikkate alınabilir. Ama genel uygulama, genel düzenlemeye bakıldığında Hollanda'dan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Müşavirliği ateşeliklerinden bir hizmet belgesi alınması lazım. Hizmet belgesini çalışma müşavirliklerimiz şu şekilde vermekte. SVB kurumundan alınan belge, elindeki bonservis, sigorta kartları ve benzeri belgeleri yanında götürmeli ki buna uygun bir hizmet cetveli tanzim edilebilsin. Yoksa ben şu şu tarihler arasında Hollanda'da fiilen çalıştım demek dediği takdirde ateşelik böyle bir belgeyi tanzim edemez. Sakine Eroğlu, Almanya. Sakine Hanım, iyi günler efendim.
İyi günler Halil Bey. Benim bir sorum olacaktı.
Buyurun efendim. Buyurun efendim.
Ben 11. ayın 1'i 2013 tarihinde borçlandım Sosyal Sigortalar Kurumu'na.
Evet.
73 milyar ödedim.
Evet.
Benim iki tane çocuğum var. Çocuklar o zaman saymadılar. Bir de buradaki sigorta başlangıcımı saymadılar.
Sakine Hanım, şöyle devam edelim efendim. Çok özür diliyorum. Daha rahat konuşabiliriz. Doğum tarihiniz nedir efendim?
6. ayın 3'ü 1965.
65 doğumlusunuz.
Evet.
2013 yılının 11. ayındaki ödemeniz Bağkur üzerinden miydi yoksa SSK üzerinden mi ödediniz?
SSK üzerinden.
SSK üzerinden ödediniz.
Evet.
SSK'lı olarak ne zaman çalıştınız efendim Türkiye'de?
Türkiye'de 4. ayın 9'u 2013'te 2 haftalık bir çalışmıştım.
2013'te çalıştınız.
Evet, 2 haftalık çalışmışlığım var.
Almanya'da çalışmanız yok mu efendim?
Ben 400 euro üzerine çalışıyordum. Türkiye'de çalışmaya gittiğim zaman buradan çıkış alıp gittim.
Almanıza gerek yoktu. Keşke almasaydınız hanımefendi ama almışsınız, sorun değil.
Aha.
O husus düzeltildi. Sizlerin mağduriyeti önlendi. Almanya'daki bir hangi yıl çalıştınız? Başlangıç. Bir de çocuklarınız varsa doğum tarihlerini rica edeyim.
Aha, birinci çocuğum 10. ayın 17'si 1984.
Diğeri?
İkincisi 3. ayın 13'ü 1990.
Almanya'da sigortalı başlangıç, işe başlangıç tarihimde 10. ayın 13'ü 1995.
95. Şimdi yeni kanun sizin lehinize bir düzenleme yapıyor. Yeni bir ödeme yapmanıza gerek yok. Hatta sizi uzun süre bekletmeyeyim. İyi günler, iyi hafta sonları. İzleyicimiz 11. ayda 2013 yılında 73.000 TL, eski deyimle pek tabii ki 73 milyar diyoruz. Hep alıştık buna. 73.000 TL'yi ödüyor. O günkü koşullarda ödeme kişinin Almanya başlangıcı, Almanya'daki çocuk yetiştirme başlangıcı sayılmıyordu. Ve yaş bildirilir iken ödeme miktarı kadar geriye gidiliyordu. O durumda da yaş koşulu biraz ötelenmiş oluyordu. Şayet yeni kanun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülmekte olan yasa tasarısı yasalaştığında izleyicimizin her ne kadar 84'te bir çocuğu dünyaya geldi ama 1.1.86 sonrası çocuklar dikkate alınır hükmünden yola çıkışta ikinci çocuğu 1990'dı. 90 başlangıcına göre izleyicimize 46 yaş ve 5375 gün yetmekte. Yeni bir ödeme yapmadan zaten fazlasıyla ödeme yapmış. Çünkü şu anki ödemede bile 5375 günün karşılığı şu anda 65 bin liradır. İzleyicimiz 11. ayda ödemişti. Üzerinden iki tane zam gelmiş oldu. Yeni kanun uygulamaya girdiğinde Sakin Hanım bir aylık talep dilekçesi, ekine beyan ve taahhüt belgesi, Almanya Emeklilik Kurumu'ndan son bir ay içerisinde alınmış olan hizmet cetveli, yani sigortalılıkla ilintili belge, bir de ödeme dekontunu kuruma ibraz etmemişse, bir dilekçeyle göndermemişse, dekontu da eklediğinde hangi ilimiz kendisini borçlandırmış ise o ile gönderdiğinde 20 yıl sigortalılık süresi, yaş koşulu ve prim gün sayısı tamam olmuş olduğundan izleyicimizi yeni yasaya göre Sosyal Güvenlik Kurumu SSK yönüyle yeni bir ödeme yapmadan emekli yapmış olabilecek. Mukadder Hanım İstanbul'dan aramakta. Mukadder Hanım iyi günler efendim.
Evet. İyi günler.
Buyurun.
Ben 1955 senesinde Türkiye'de bir sene kadar sigortalı olarak çalıştım.
Evet.
Elimde sigorta numarası var. Sonra 65 senesinde Almanya'ya gittim. 84 senesinde dönüş yaptım fakat aralarında bir sene, iki sene kadar çalışmamışlığım var. Şimdi emekli olabilir miyim? 1940 doğumluyum.
Mukadder Hanım çok gecikmişsiniz.
Evet, geciktim.
Almanya emekli etti mi size?
Çok geciktim. Efendim?
Almanya'dan emeklilik hakkı talep ettiniz mi bu arada?
İçerideki paramı aldım.
Ha, aldınız. O zaman anladım.
Ondan sonra tekrar Almanya'ya gittim.
Anladım.
Şimdi orada gelip gidiyorum.
Anladım efendim. Tamam efendim. Hemen yanıt vereyim. İyi günler diliyorum efendim. Biraz gecikmişiz.
Ben televizyondan dinleyebilir miyim?
İyi gün. Tabii efendim. İyi günler, iyi hafta sonları.
Ha, tamam, kapatıyorum.
Sağ olun efendim. Sağ olun.
Kapatıyorum, sağ olun.
Sağ olun efendim. Saygılar. Devletimiz her ne kadar prim iadesini almayı tavsiye etmiyor ama zorunlu nedenlerle Mukadder Hanım ve benzeri durumda olan vatandaşlarımız primlerini almışsa emeklilikleri zayi olmasın, haklarında bir kayıp olmasın diye primleri almış olmalarına rağmen o dönemleri borçlanma hakkı vermiş. İzleyicimiz Mukadder Hanım, ben 1965-84 yılları arasında zaman zaman çalışmadığım dönemler oldu diyor ama kendisi bayan olması hasabıyla bayanlara devlet şöyle bir imkan sağlamış. Çalışsın veya çalışmasın 18 yaş sonrası ikamet ettiği dönemleri borç belgelediğinde ben bunu değerlendirmeye alırım demiş. İzleyicimize zaten 3600 gün gerekli. Türkiye'de de 51 yılında 360 günü var. 3240 gün, yani 65'te 84 yılları arasında dönemi borçlanırsa, özellikle borçlanacağı dönemi 1965 diye başlatırsa aylık bağlama oranı %70 olur. Daha yüksek aylık alır. Ödeyeceği bedel de kendisinin 39.204 TL ödediğinde hemen emekliye ayrılır. Yapması gerekli işlem gayet basit. Borçlanma talep dilekçesini doğru bir şekilde dolduracak. 65-84 yılları arasında yurt dışında yaşadığını belgeleyecek, tercüme ettirecek, onaylattıracak. Ama elindeki belge, yani 65 ile 84 yılları arasındaki prim iade kararı 3240 günü gösteriyorsa bu belgenin hiçbir tercümesine, onayına gerek kalmaz. Direkt Sosyal Güvenlik İl Müdürlüklerimize veya Merkez Müdürlüklerimize İstanbul'da müracaat edebilir. Parayı, yani 39.204 TL'yi ödediğinde hemen emekliye ayrılır. Dahası aylık miktarı da aylık bağlama oranı yüksek olduğu için 50 yaşından sonra üzerinden 59-63 yıl yaşında şu anda üzerinden de 13 yıl geçtiği için Mukadder Hanım'ın aylığı çok çok yüksek olur. Pek tabii ki doğru bir borçlanma talep dilekçesi doldurup doğru dönemleri seçmek öncelik. Fatma Han, Almanya. Fatma Hanım iyi günler efendim.
İyi günler, iyi pazarlar. Benim iki tane sorum olacak size.
Sağ ol.
İlk önce kendim için.
Ben bir 66 doğumluyum.
Evet.
80'de Almanya'ya geldim.
Evet.
84'te işbaşı yaptım.
Evet.
2003'te Alman vatandaşlığına geçtim. 3 tane de çocuğum var. Ondan sonra en nasıl şekilde emekli olabilirim? Ve yeni torba yasası çıkacak onu bildiğim kadarıyla. Acaba benim için de geçerli mi bu yasalar?
Fatma Hanım, 84 yılını hangi ayında çalışmaya başladınız?
4. ayın 16'sında.
4. ayın 16'sında çalışmaya başladınız.
Evet.
Evet, diğer sorunuz nedir efendim?
Diğer sorum benim için 90 pardon. <laughs> 91'de işbaşı yaptı. Hala çalışıyor. 65 doğumlu. O nasıl en önemli şekilde emekli olabilir en yakın şekilde?
Evet, öncelikle size bu kanun çok çok olumlu bir katkısı olacak. Onu baştan söyleyeyim. Türkiye'de de her ikinizin de çalışması yok değil mi efendim?
Hayır, ikimizin de yok.
Tamam. İyi günler dilerim.
Ama benim Türkiye'de askerliğini yaptı.
Efendim?
Askerliğini Türkiye'de yaptı beyim.
Kaç ay yaptı efendim?
8 ay.
8 ay yaptı. Kendisi de mi 2003'te Alman vatandaşı oldu efendim?
Yok, beyim Türk vatandaşı.
Türk vatandaşı olarak devam ediyor.
Beyim Türk vatandaşı olarak duruyor.
Öyle mi efendim?
Ha, evet, ama sadece ben Alman vatandaşıyım.
Tamam efendim. Tamam efendim. Hemen yanıt vereyim. İyi günler.
İyi günler.
Bir defa izleyicimiz her ikisi de hem Fatma Hanım hem eşi yeni kanunun yayımlanacak, onaylanacak kanunun olumlu etkilerini görecek. Şöyle, özellikle Fatma Hanım şu anda 80 yıllarıyla 2003 yılları arasında ben borçlanmak istiyorum dediğinde öncelikle 18 yaşı, yani 84 ile 2003 yılları arasındaki Türk vatandaşlığı dönemini borçlanayım dediğinde devlet hayır diyecekti. Şu anda Türk vatandaşı değilsin. Dava yolu önce iş mahkemesi sonra Yargıtay. Ama yeni kanun yayınlandığında izleyicimiz 84 ile 2003 yıllarını bir defa davasız olarak borçlanabilecek. İki, yine Almanya sigorta başlangıcını Nisan 1984'ü Türk sigorta başlangıcı olarak dava etmeden yeni kanun kabul etmiş olacak. Bütün bunların olabilmesi için ve aylığının da yüksek olması için kendisi Türkiye'de SSK kapsamında çalışması lazım. 5000 gün ödemesi yeterli olacak. Ödenecek bedel de 60.500 TL'yi ödediğinde Almanya 1984 başlangıcına göre 40 yaş ve 5000 günden emekli hemen hak etmiş olacak. Dolayısıyla yaşı fazlasıyla geçmiş durumda. Eşi 1991'de Almanya'da çalışmaya başladı. 65 doğumlu.
Kendisinin durumuna baktığımızda 91 başlangıcına göre erken yaşta emekliye ayrılabilmek, daha az bedel ödemek için Fatma Hanım'da olduğu üzere usulüne uygun Türkiye'de bir çalışma yapacak. Bu durumda 52 yaş ve 5525 gün borçlanması gerekecek. 2014'te 1991 yılları arasında yeterince süre var. Yani 23 yıllık süre. Bunun tamamını borçlanmasına gerek kalmayacak. 5525 gün borçlandığında 66.852 TL ödediğinde izleyicimizin eşi 2017 yılında 4A SSK'lı olarak emekliliği hak etmiş olacak. Her ikisi de Türkiye'ye gelmeden emekliliği hak edebilir. Ama o durumda hem aylık miktarı düşer hem ödeyecek bedelleri artar. Neden? 4B'li Bağkurlu olarak değerlendirilir. Ayrıca eşinin de 23 yıllık şu anda yurt dışında çalışabileceği 8 ayda askerlik olduğu için bu yaştaki bir erkek sigortalı da en az 25 yıl şartı aranıldığından gereksiz yere hem yaşını ötelemiş hem de ödeyeceği bedelleri artırmış olurlar. Mehmet Badur, Almanya. Mehmet Bey, iyi günler efendim.
İyi günler, iyi günler. Benim bir sorum olacaktı.
Buyurun efendim. Buyurun efendim.
Şimdi benim 1978-79 başlangıcı emekli kasasından Türkiye'de emek şeyim vardı.
Evet.
Çalışmışlığım 4,5 ay.
Evet.
Ondan sonra şu anda Almanya'dayım. 80'den bu yana da çalışmak gözüküyorum. Şu anda bile çalışıyorum. Daha emekli olayım. İşte seneye yani erken emekli olayım var. Türkiye'den SSK üzerinden olmayı düşünüyorum. Acaba ne yapmam gerekiyor? Ne kadar aylık alabilirim?
Mehmet Bey, iyi ki aramışsınız. Çünkü anlatacağım. Siz hattan ayrıldıktan sonra sizin konumunda olan çok mağdur vatandaşlarımız oluyor. Doğum tarihiniz nedir efendim?
1978-79 emekli kasasında çalışmışlığım var 4,5 ay.
Onu biliyorum efendim. Çok doğum tarihinizi rica ettim sadece.
1959-55 doğumlu. 1959.
Tamam efendim. Hattan ayrılabilirsiniz. İyi hafta sonları diliyorum efendim.
Oldu. Teşekkür ettim.
Sağ olun efendim. İzleyicimiz 59 doğumlu, şu anda 55 yaşında. Bu haliyle müracaat etseydi en son statüsü emekli sandığı 4C olduğu için en az 25 yıla tamamlaması gerekecekti. İstifa ettiği derece kademe ve öğrenim durumu dikkat alındığı için 24 yıl derece ve kademesi ötelenmek suretiyle, ilerletilmek suretiyle bir ödeme yapacak. Ödeyeceği bedele baktığımızda izleyicimizin toplam 8820 güne karşın Biraz farklıdır emekli sandığının borçlanma özelliği, teknik bir husus. 157.437 TL ödeyecekti. Halbuki alabileceği aylık göstergesiz olduğu için 1261 lira 11 kuruş olurdu. Bunun yerine Türkiye'de usulüne uygun bir SSK kapsamında çalışma yaparsa yaşı şu anda 55. 1978 emekli sandığı başlangıcı SSK başlangıcı sayılır. 5000 güne tamamlaması yeterli olacaktır. Mevcut 180 günü vardı. 4820 gün borçlanıp en düşük bedelden 58.322 TL ödediğinde ve de doğru dönem seçerse emekliliği hak etmiş olur. Burada şunu unutmaması lazım. Erken emekliye ayrılacağını ifade ediyor. Erken emekliye ayrıldığında bu söylediğim yöntemi uygularsa o durumda ikili sözleşmeye göre zımnen iki ülke hizmeti birleştirilmiş sayıldığından SSK yönüyle 58.322 TL'yi ödeyerek emeklilik yolu kapanmış olur. O sebepledir ki mutlaka Türkiye-Almanya Sözleşmesi'ne göre emekliye ayrılmadan önce bu yöntemi uygulaması Mehmet Bey'in lehine olacaktır. Mehmet Aktaş, Yozgat. Mehmet Bey, iyi günler efendim.
İyi günler.
Buyurun efendim. Mehmet Bey.
İyi pazarlar Hasan Bey. Ben
Buyurun efendim, sizi dinliyorum.
1966 doğumluyum.
Evet.
Efendim Avusturya'da çalışıyorum. Şu anda sigortalıyım.
Evet.
10. ay 88'in 10. ayında gittim ama sigorta başlangıcım büyük ihtimalle 89.
Evet.
Türkiye'de hiçbir çalışmışlığım yok. Sadece okulu bitirdiğimde staj yaptım. O da geçersizmiş galiba.
Şu anda Yozgat'tasınız değil mi Mehmet Bey?
Şu anda izinle Yozgat'tayım, evet.
Niye çalışmıyorsunuz o zaman?
Ama ben izinli geldim.
Olsun, olsun. Şimdi ben anlatacağım Mehmet Bey.
Allah Allah. Ama benim sigortam devam ediyor yani firmamda.
Ben olsun. Beni can kulağıyla dinleyin. İyi günler diliyorum efendim.
Bir de efendim sadece eğer öyle bir şey varsa ödeyeceğim miktarı öğrenmek istiyorum.
Söyleyeceğim efendim. Söyleyeceğim. Merak etmeyin.
Teşekkürler, iyi pazarlar, iyi günler.
Sağ olun efendim. Selam, saygılar. 28.11.2013 tarihindeki genelge kişiler sözleşmeli bir ülkede prim ödüyor iken dahi Türkiye'de usulüne uygun çalışabilir ve bu süreler çakışma olarak ifade edilmez denildi. O sebepledir. Mehmet Bey zaten şu anda Yozgat'ta, Avusturya'da primi gözükse dahi Türkiye'de çalışabilir. Yeter ki sağlığına, yaşına, usulüne uygun bir işlem gerçekleştirmiş olsun. O durumda Yeni kanun devreye girdiğinde Avusturya'daki 1989 başlangıcı Türk sigorta başlangıcı gibi sayılacak ve izleyicimiz ödeyeceği bedel birdenbire 5450'ye düşecek. Halbuki 9000 gün gerekiyordu. 5450 güne karşı ödeyeceği miktar yıl sonuna kadar 65.945 TL'dir. Şu anlaşılmaması lazım. Bu asgari ödenmesi gereken bedel. Vatandaşlarımız daha fazla süre satın alabilir veya günlük bedeli asgari 12 TL 10 kuruştan değil de azamiden veya aradaki bir rakamı da seçebilir. Bu seçim vatandaşımızın emekli aylığını yükseltmeye vesile olur. Tabii vatandaşlarımızın, izleyicilerimizin ekonomik durumuna göre bu husus ayrı ayrı incelenmesi lazım. Nizamettin Gökçe, Almanya. Nizamettin Bey, iyi günler efendim.
Merhaba, iyi günler. Benim sorum olacak.
Buyurun.
Ben 1980'de Almanya'ya geldim.
Evet.
75-78 arası Türkiye'de okul sırasında oto tamircisi olarak, çırak olarak çalıştım.
Çırak olarak çalıştığınızda stajyer olarak prim yattı mı size, yoksa sadece iş kazası meslek hastalığı primi mi? Bir sigorta numaranız mı var sadece?
Onun pek şey demedim ben, sigorta numarasını pek bilmiyorum. Onu babam ayarlamış zamanında.
<laughs> Tamam efendim.
Bu geçici olaraktı.
78 yılının hangi ayında çıraklık yaptınız?
Bozdağ ilçesi, Aydın Bozdağ.
Yok, yok, onu anladım efendim. Hangi ay çalıştınız diyorum stajyer olarak?
Bu yaklaşık 75-78 arası işte, bütün 3 sene olarak.
Tamam. 3 yıl çalıştınız.
Evet.
Evet, evet,
Sonra 95'te askere gittim.
evet,
2082 pardon 82-85 senesi arası Almanya'da yine oto tamircisi çırağı olarak Lehre yapmış oldum.
evet,
2000 senesine kadar Türk vatandaşlığındaydık. Sonra 2000 senesinde Alman vatandaşlığını geçtik.
evet.
2000'den sonra bu yana işte çalışmaktayım. Acaba bu emeklilik şeyini nasıl yapabilirim?
Nizamettin Bey, doğum tarihiniz nedir efendim?
28.1.65.
28.1.65. Yani siz demek oluyor ki erken yaşta çırak oldunuz. Yani 15 yaşında, 15 dahi değil, 13 yaşında 78'de diyorsunuz, 13 yaşında çırak oldunuz.
Evet.
Şöyle yapalım Nizamettin Bey, sizin durumunuzu iyi bir şekilde inceleyebilmem için rejiye notunuzu bırakın ama bu verdiğiniz bilgiler doğrultusunda pek tabii ki hemen de yanıtınızı vereceğim. İyi günler diliyorum efendim.
Nizamettin Bey'in 1978 başlangıcı çıktığı takdirde iki tane yöntem var. Bir, 5000 güne tamamlayarak emeklilik. Bir diğer yöntemde 3600 güne tamamlayıp yaşı beklemek. Pek tabii ki ayrıntılı bir konu. Özellikle 3600'den kimler emekliye ayrılabilir? Herkesi ilgilendiriyor. Kısa bir reklamdan sonra efendim.
Doğru bilginin hızlı işlemin adresi Avrupa Emeklilik Danışma Merkezi'nin katkılarıyla.
Emeklilik ve sosyal güvenlikte çözüm ortağınız Yurtdışı Emeklilik İşlem Merkezi'nin sunduğu danışma saati devam edecek.